Merhaba, on Marifet videolarına hoş geldiniz. Ben Aylin. Bugün konuğumuz sevgili Gonca Hanım.
Merhaba.
Sen de Yap isimli, merhaba. Sen de Yap isimli e, blogunu yeni takibe başladık. Siz de zaten yeni başladınız.
Evet, Teşekkürler.
Hayırlı olsun. Şimdi bize e, bu çok güzel, çok beğendim her zaman yakma çiçeklerden bir tanesinin yapımını gösterecek. Nasıl malzemelere ihtiyaç var?
Evet, genelde organze kumaş kullanılıyor ama kullanmak isterseniz farklı çeşitli kumaşları da deneyebilirsiniz. E, organze kumaşı tül satan dükkanlardan temin edebilirsiniz. Şöyle daireler şeklinde hazırladığımız için bir kalıp kullanmak gerekiyor tabii ki. Ben evde herkesin bulabileceği bir e, kase, evet, kullanıyorum.
En pratiğinden,
Ve tabii ki boyut olarak kaseleri çeşitlendirebilirsiniz. Ya da farklı evde daire objeleriniz varsa onları kullanabilirsiniz.
Tabii. Yani birkaç boy daire çizmek için bize bir şey gerekiyor.
Evet.
Kalıp.
Burada e, zamandan kazanmak için üst üste tülleri yerleştirerek bir kalıp oluşturmak için
Çizimlerimizi yapıyoruz.
çizimi yapıyoruz. Eğer ki bu kalıp kaymasını isterseniz toplu iğneyle ortasından tutturduktan sonra makası kullanarak daireleri kesimini hazırlıyorsunuz.
Evet. Örnekte hazırladınız.
Örnekte gördüğünüz gibi. Evet.
Şimdi dairelerimiz boy boy hazır.
Evet, boy boy hazır. Farklı renkler
İşe canlılık katacaktır.
katsın diye evet çiçeklerde uygulamak istiyoruz.
Hakikaten çok tatlı. Bir de pastel renkler ne kadar güzel görünüyor.
Evet, kesinlikle. Yakma yöntemini gördüğünüz gibi evde herkesin mevcut olacak mumuyla uyguluyoruz. Çok yaklaştırdığımız zaman yanma şekli çoğalacağı için o yüzden çok hafif dokunuşlarla kumaşın şekline göre yanma, çünkü içerdiği polyester oranına göre yanması da artacaktır.
Evet. Doğru.
Şu şekilde yaklaştırarak, çünkü birinci yaptığınızda o kumaşın zaten ne kadar kıvrıldığını görüyor ve hissediyor olacaksınız.
Çok hoş.
Gördüğünüz gibi bu birinci örneğimiz. Bu boyut olarak farklı çalıştığımız ikinciyi farklı bir renkte uygulayabiliriz. Böylelikle şık bir görüntü elde ederiz.
Gerçekten çok hoş gözüküyor. Bunlar daha sonra atmayacaklar. Tamamen sabitlenmiş oluyorlar.
Kesinlikle yanlardan herhangi bir iplik çıkması söz konusu olmuyor. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Bu artık evladiyelik <laughs> diyebiliriz.
<laughs> O derece güveniyorum diyorsunuz. <laughs>
Evet, bu da mesela en küçük boyu ortaya.
Küçüldükçe elimizi yakma ihtimalini gitgide artırıyoruz.
Evet.
<laughs>
Tabii biraz çalışmayı dikkatli yapabilirsek, kendimize zarar vermeden.
Bu şekilde örneğin üç tane şu an çalıştık ama biz çiçeği büyütmek istersek alt yapraktan üçer tane, diğerinden üçer tane farklı yerleşimler yapabiliriz.
Taç yapraklarımız hazır.
Mesela bir örnek göstermek istiyorum, bir yerleşim şekli. Ortadaki boyutta üç tane farklı renkte yapacağım. Ve yerleşimini şöyle yapacağım.
Hmm.
Gördüğünüz gibi bu aynen öyle.
Böyle de tercih edebiliriz.
Şuraya da bir üçüncü farklı renkte yerleştirdiğinizde, ortaya da şunu yerleştirdiğinizde, burada var mesela gösterebileceğimiz örneğimiz. Şu modeli elde edebiliyorsunuz.
Aralarına tüller koyuyorsunuz.
Evet, çiçeğe renk katabilmek için farklı kumaşlar kullanabiliriz. Renkli tüller.
Sonra da birbirine dikerken arayı boncukla süslüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle her yerde temin edilebilecek boncuk ve iğne iplik yardımıyla boncukları hatta şöyle göstereyim hemen örnek olsun. Ortadan renk gelecek şekilde.
Başka da pek bir şeye ihtiyacımız yok anlaşılan, değil mi?
Evet, tamamen hayal gücüne ihtiyacımız var onun dışında.
Kesinlikle.
<laughs>
Aşağı yukarı her kendin yap işinde olduğu gibi.
Aynen öyle.
E, siz boncukları dikerken ben de ne gibi işlerde bunları kullanmışsınız göstereyim.
Evet.
Örneğin çok hoş bir çanta süslemesi olmuş. Tabii ki kaçınılmaz olarak taçlarda, tokalarda <laughs> kullanacağımız aşikar. Çok güzel bir bluz süslemesi olmuş. Siyah bir bluza ne kadar güzel bir renk verdiğini görüyoruz. Şöyle bir şapkamız var. Cıvıl cıvıl bir hale bürünmüş.
Evet, bir parti şapkası. <laughs>
Bluzlar, evet. <laughs> Bluzlar süsleyebiliriz. Ne istersek artık kendimizi tutamayız gibime geliyor. <laughs> Bu çiçeklere bir başladıktan sonra.
Evet. Ayakkabılarınızın üstünü, yazlık ayakkabılarınızın üstünü süsleyebilirsiniz.
Ayakkabılar süslenebilir. Evet, çok güzel şeyler olabilir. Çok sade birçok şeye hoşluk katabiliriz.
Evet. Bu şekilde kullandığınız renkleri, çalışacağınız modeli tamamen kendiniz uygulayabiliyorsunuz.
Harika, çok güzel. Harika, ellerinize sağlık. Çok güzel bir uygulama. Mutlaka herkesin çok işine yarayacaktır. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum davetiniz için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.